O. Bak otomobil. <laughs> otomobil. Düt. <laughs> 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 İyi geceler Hanzo. Mu ne mu? Sen söyle ne bu? Ayak. <gülüyor> <gülüyor> olur mu? El o el. Mu ne mu? Ne? Kulak. <gülüyor> <gülüyor> Hayır, burun o. Mu ne? Çene. Hayır Hanzo, çene olur mu? Saç o saç. <laughs> saç. Mu ne mu? Yapma Hanzo, ayıp ayıp. Cici İlya! Cici meme. Meme cici Ülya. <laughs> Hadi iyi geceler uya artık. Daha seninle çok işimiz var. Meme, me, me. evladım, ben kocamı almaya geldim. Bugün taburcu mu oluyordu? Adı nedir? Cappar Sontaş. Hangi klinikte? Hangisinde olduğunu nereden bileyim ben kardeş? İşte fotoğrafı! Hanzo bu! Hanzo mu? Hanzo senin babandır! Terbiyesiz, Ah, ah, ah. Hanım kendine gel, karşında bir devlet memuru. Hem burada kocan filan yok, anladın mı? Çık buradan! Yapalım ama da şu da şuraya gitme! Gel diyorum, gidemez buraya gel! Gel dedim sana! Ay. Ne oluyor ay. burada? Anzo'yu kocası zannediyor doktor bey! Bir dakika bekleyin, durun ay. sinirlenmeyin, nedir arzunuz? Ben doktorum, size yardımcı olabilir miyim? Aman doktor bey, siz çok iyi bir insana benziyorsunuz! Bakın Allah aşkına, İsimlere bakın! Bakın! Şu iki adam, birbirinin aynı değil mi? He? İşte bu benim kocam Cappar efendi! Televizyonda gördüm, geldim kocamı istiyorum! Nasıl olur hanımefendi, buradaki Havzo bey ayı ininde yakalandı! Ayı senin babandır, ayı olay! Çekil bakayım! Dur, etsin, hanım kendine gel, deli <laughs> misin nesin sen? <laughs> Allah bir delilik yapmamış. İnşallah. Hadi hanım hadi dışarı Ay. hadi Doktorun hadi. Ne? Bir de doktor olacaksın. Bunca sene boşuna okumuşsun. İnsan senin eli düşeceğine, kafa kasap dayı. düşün daha hadi oğlum, bağırmayın hanım rica ederim bağırmayın. Rica ederim haksız mıyım doktor bey? Kocamı istiyorum Allah rızası için. Anne ne olursun eve gidelim hadi ne olur. Dur kalsın ayıp ayıp yani. Baban almadan şuradan şuraya gitme. <laughs> Bakın ha dostlar kurban olayım Allah ben yalan Allah söylemiyorum. Allah i̇şte bu kağıtta Allah görüyorsunuz kocamın resimlerini değil mi? İkisi Allah birbirine benziyor. Bana benim cam varım vallahi bak kardeş gördün benim kocamı ay ah, benim canım. <Gülüyor> <gülüyor> Yavrum benim. Ha, ne olur doktor bir iyice uyanacağız bana yardımcı olun ne olur. Canım kocacığım. Pekala. Götürecek gel seni çaplarıma götürecek gel beni çaplarım. çaplarım. İn adam bak gelecek. Gel benimle seni kocanın yanına götüreyim. <laughs> Heh şöyle yola gelin bakalım. <laughs> Aferin, Hatta... <Alk> hadi <laughs> sür bakalım! <laughs> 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 pisiket, pisiket! Çok güzel, hadi! Hadi <gülüş> at Hatta... düdük. <laughs> Capparım kocam benim. Nasıl kavuştursa da benim. Düdüt <laughs> düdük. <laughs> Cappar? Ben Kara Şükrü. Tanımadın mı beni hanım? Düdüt. Tanıdı! Şükriyen geldi, Şükriyen! Ay, anne! Gülüyor. Ücü ücü, dip, dip! Aaa! Sen beni tanımadın mı seni bilir? Şükriyen! Be, benim git, şükriyen! Git, ücü! Aa, benim bir tanem! Katiyen seni bırakmam! Anne! Yo, kaç süredir bekliyorum! Çaptın! Git Koşturma beni! Anne! Ay ben Ücü ücü Gel diyorum sana! Aşkı anıcım vallahi çok koşturdun beni! Çaptın! Ücü ücü! Kaka! Aa! Ben sana Ben yapmışlar, evet... tanıdım! Ben yapmışlar. Gebertit! Üdü, ücü, ücü! Aaa! Hadi anne, hadi eve gidelim! Bak kendi gözlerinle gördü! <laughs> Bu kadın Cappar'ıma büyü yapmış! Ben hocalara gidip büyü bozdurmasını bilmez miyim? O zaman bak nasıl tanıyacak? Git, git, git! Hadi artık kadın, fazla uzatma! <laughs> Gözünle gördün kocan olmadığını! <laughs> yürü! Hadi yürü! Cappar! Git! <laughs> Cappar, bak Şükrü'ye gidiyor mu? Git. Öcü, öcü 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 Korktun değil mi? Ben korktum. Korkma canım. Ben seni kimselere vermem. Vermeyli ya. <laughs>